Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda bir powerbank aldım. Fiyatı bayağı bir uygun hale gelmişti. Hepsi burada üzerinden aldım. 294 lira diyordu ekstra, bir de 75 lira indirim vermişti. İşte kargosuyla totalde 260-270 liraya gelmiş oldu. Bisikletle gezinirken yani özellikle ışıklar için vesaire, bu GoPro'nun şarjı için, bataryaların şarjı için işime yarayacak diye düşündüm. 10.000'lik güzel bir şeye benziyordu. Yorumlar da iyiydi. Yani pahalı modelleri almaktansa bunu tercih edebilirsiniz gibisinden böyle birkaç tavsiye gördüm. Onun için bunu almak istedim. Siparişi verdim. Geldi, teslim edildi. Ezilme falan yok gibi duruyor. Şöyle yine de bir bakalım sizinle birlikte. Başka herhangi bir şey var mı? Yok gibi. Burada bir de hediye göndermişler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi şu hediyeden önce powerbank'imiz. 10.000'lik bir powerbank arkadaşlar. Kendi kabloları üzerinde. Yani bu açıdan çok çok iyi. Yani yanımda kablo taşımaya gerek kalmayacak. 2.1 amper maksimumluk bir şarj olayı var. Bunda işte iPhone'lar, Type-C'ler, micro SD'ler vesaire, USB giriş falan da var. Hani 4 tane bisiklette kullandığım malzemeler ve GoPro için gerçekten işe yarayacak. Ha, telefon için de işe yarar. Hani telefonda 2.1'lik bu şarj olayı var. 2.1 olduğu için hani şu anki öyle aşırı hızlı şarjları desteklemeyeceğini bilin. Şöyle bakıyorum, güzel bir şeye benziyor. Şu hediye neymiş onu da merak ettim. Böyle de bir hediye göndermişler. Sağ olsunlar. Hepsi burada 7 Go arkadaşlar. Kendilerine teşekkür edelim. Şöyle bir göz atalım buna da. Ha, renk olarak da iyi gelmiş. Kulaklığın rengi de iyiymiş. Tabi nasıl bir şey bilmiyoruz tabii ki. Ses testlerini falan yaparız. Bunun da şöyle bir açalım. Benim bisikletin rengi de siyah ve kırmızı üzerine. Hani böyle bir şeyin gelmesi de güzel oldu. Gerçi şuradan bir YouTube müzikten deneyelim. Evet, ne varmış? Anadolu Rock Barış Manço abimiz var burada.
Ses gerçekten fena bir şey değilmiş arkadaşlar. Tabii ki daha kalitelileri de var. Onun için buna da teşekkür edelim arkadaşlara. Şimdi biz asıl işimize geçelim ve şu powerbank'i bir açalım arkadaşlar. Powerbank'in kendini şarj etmek için arkadaşlar o da Type-C'ymiş. Öyle ufak tefek bir şey var, kablosu var. Yani kablodan yana sıkıntımız yoktur zaten, her tarafımız kablo oldu. Şöyle bir kullanım kitapçığı koymuşlar. Oradaki bilgileri de okuruz sonra. Şöyle gelelim. Görüntü gayet güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Şurada bu power'la ilgiliymiş. Şu an %80 diyor. Şöyle kablolar iPhone'lar için. Yani şimdiki iPhone'larda da Type-C ama diğer iPhone'lar için güzel, işe yarar. Şu Type-C arkadaşlar. Burada da diğerleri. Gerçi artık bir telefonlarda birçoğu artık Type-C veriyor. Type-C verdiği için de bunlara pek gerek kalmayacak gibi. Şurada gördüğünüz gibi USB. Bunları da şöyle yapalım. Görünüşe göre güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Şurada da USB'den kendi şarjı için arkadaşlar. Onu da göstermiş olayım. Hani görünüşü itibariyle güzel bir şeye benziyor. Fazla ağır değil. Zaten hepsi Çin menşei bunların, biliyorsunuz. Burada Made in China yazıyor. Onu söylemeye bile gerek yoktur. Hani bunun haricinde bir tane de Anker almayı düşünüyordum. Bunun fiyatını bayağı bir uygun görünce bunu bir test etmek istedim. Testleri yaparım. Testleri yaptıktan sonra bunları da videoya dahil ederim arkadaşlar. Açıklama kısmına da yazarım. Powerbank'in gerekli şarjlarını yaptım. Fullledim. Şöyle göstereyim. %100. Burada da telefonumuz. Hemen Type-C girişini açalım. Görüyorsunuz arkadaşlar 62'de. %100'de. %62'de. Şimdi sonucu ne olacak? Bunu göreceğiz. Şimdi telefon hızlı şarj destekli bir telefon arkadaşlar. Dikkat ederseniz ekranda hızlı şarj yazmadı. Çünkü bu 2.1 amper. Bunu işte GoPro'nun şarjı için falan kullanmak daha mantıklı. Yani bisikletle seyahatlerde işimizi görecek bir şey.
Hızlı şarjı desteklemiyor. Yolda iş görecek bir cihaz. Normal telefonlar için yine işinizi görecektir. Bilginiz olsun. Şöyle yakınlaştırırsam herhalde biraz belli olmuştur. Yani olayımız bu kadar. Işıklarınızı, bisiklet ışıklarınızı, en azından alo diyecek şekilde telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Yani bunun haricinde işte ben asıl GoPro'nun bataryalarını şarj etmek için kullanacaktım. Yani bu konuda da işimize yarayacak. Şimdilik böyle bir cihaz. Hızlı şarj için de işin aslı Anker'in bir modeli var. Onu almayı düşünüyorum. Hem laptopu hem de telefonları vesaire şarj etmek için. Onu da aldığım zaman onunla ilgili de gerekli bilgileri veririm. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olur, videoları beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day alright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on.